Merhaba, haydi birlikte sulu boya yapalım. Bugün yapacağımız tasarım bir prenses. Sulu boya yapımına başlamadan önce çiziyoruz.
Everything that happens is motivation.
Bu prensesi çizmek için önce bir yuvarlak. Yuvarlağın altından şöyle iki çizgi, daha sonra ufak bir yüz elde edebilmek için de bu çizdiğimiz çizgileri birleştireceğiz.
Everything that happens is motivation.
Bu çalışma ilkokul çocuklarına yönelik olduğu için daha basit bir anlatımda olacak.
I regard the work of motivation the most important work in the history of man.
Orta yazdığım yere göz geliyor.
Everything that happens is motivation.
Yani yuvarlağımızın tam ortasına gözleri. Onun bir altına burun işaretliyoruz. Hemen onun altına da ağız kısmını yerleştireceğiz.
Everything that happens is motivation. I regard the work of motivation the most important work in the history of man.
Yüz kısmını birazcık daha çocuksulaştırıyorum.
Everything that happens is motivation.
Biraz daha küçültüyorum. Sulu boya kullanırken ben suyu biraz fazla kullanıyorum. Çünkü bu sayede renk geçişlerini daha rahat yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi tonları daha iyi ayarlayabiliyoruz.
Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation. I regard the work of motivation the most important work in the history of man.
Dudakları boyarken ise tek renk komple düz bir şekilde boyamayı tercih etmeyin. Yer yer daha fazla kırmızı, biraz pembe ve birazcık da siyah veya kahverengi olduğunda böyle daha estetik durmuş olacak çocuklar. Renkler henüz kurumadığı için biraz parlama yapıyor. Komple saçı sarı boyadıktan sonra ara ara kahverengi bazı çizgiler atacağız. Çizim yaparken kesinlikle acele etmiyoruz. Boyama yaparken de aynı şekilde. Elbette resim yapmak birazcık vakit alabilir. Önemli olan hızlı yapmak değil, yavaş ve keyif alarak yapmak, güzel yapmak. Boyun ve gövde kısmına doğru birazcık gölgeler ekleyeceğiz. Yine ben boyamı çok kullanmak yerine biraz daha fazla sulandırarak boyamayı yapıyorum. Gördüğünüz gibi sadece sarıda boyayı tam kullandım şu an. Kahverengiyi sadece bir kısmına fazla koyup geri kalan kısmını süpürüyorum. Sadece suyla. Bu da gölge vermiş oluyor, boyut kazandırmış olacak.
I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is
Çevre kısmı çok boş kalmasın diye yine çok az, e, boya kullanıp biraz fazla su kullanıp böyle bir renk elde ediyorum. Son olarak siyah kullanarak resmi daha belirginleştireceğiz. Resim böylece göze daha çok hitap edecek. Daha canlı ve hoş olacak.
Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation. I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation. I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation.